Günaydın, herkese merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün vlog çekeceğim. Vlogumun içeriği şu olacak. Alperen İstanbul'a gidiyor ve onu havaalanına götüreceğiz. İşte Antalya'ya gideceğiz. Bu şekilde bir vlog olacak. Ben de bazen böyle hafta sonlarımı, günlerimi vloglamak istiyorum. Hoşunuza giderse devamı gelir. Bir video paylaştım. Onu beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. İzlemeyi unutmayın lütfen. Çünkü uzun süre ara verdikten sonra video atınca görüntülemeler biraz düşük kalabiliyor. Şimdi Alperen beni almaya geliyor. Bir kahvaltı edeceğiz. Oradan sonra çıkacağız yola. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Size bunu göstermek istiyorum. Ben Instagram'da benim yaklaşık 33.000 takipçim var. Biliyorsunuz beni eskiden beri takip edenler bilir. 4-5 yıldır YouTube'dayım ama ilk seneler çok aktiftim. Karşılığını almıştım. Ama sonra 2 yıl yaklaşık hiç video atmadım. Sonra 5 ayda bir video atmaya başladım. Böyle olunca haliyle aktiflik düşüyor. Yani ihanet etmiş gibi oluyorsunuz ve onun da karşılığını alıyorsunuz. Neyse ama tekrar ara ara vlog atmak istiyorum. Size şunu göstereceğim. Follow Türkiye diye bir hesap var. Sadece Türkiye'de değil, 18 ayrı ülkede böyle çiçek, canlı çiçek veya yenilebilir var mı onu bilmiyorum ama canlı çiçek ürünleri. Ha evet, yenilebilir de vardı sanırım. Yani meyve çiçeği, meyvelerden oluşturdukları çiçek buketleri gibi buketleri vardı. Oradan bana böyle bir çiçek geldi. Çok büyük, çok güzel. Bunu sizinle göstermek istedim. Siz de ziyaret edebilirsiniz hesabı. Bu çiçeği şu an burada reklam olarak paylaşmıyorum. Zaten Instagram'da paylaştım ama bunu sadece güzelliğini göstermek istedim. Bakın. Şimdi Alperen beni aldı. Kendini göstermek istemiyor ama göstereceğim. Çünkü pijamayla gelmiş beni almaya. Kahvaltı yapacağız, oradan yola çıkacağız. Şimdi Alperen yeni araba aldı. Onu ben süreceğim. Bu arabasını hiç sürmedim daha önce. Çünkü daha alınalı bir hafta bile olmadı. Heyecanlandım. Bu benim sürücü kursunda ehliyet aldığım arabanın aynısı ama bu herhalde birkaç model daha üst olması lazım. Çünkü o daha farklıydı ön konsolu. Biraz daha eski duruyordu o ehliyet aldığım arabanın, sürücü kursunun arabasını. Şimdi heyecanlandım. Anılarım depreşti. Çünkü ben ehliyet alalı neredeyse 3-4 yıl olacak. Öyle. Aydın kahvaltı sofrasındayız. Alperen pozlara giriyor. <laughs> Ceyhun da pozlara giriyor. Kahvaltı yapıyoruz. Biz havaalanına geç kalacağız. Hadi görüşürüz.
Bence müzik çalma.
Şimdi Alperen'i bıraktık. Alperen'i bıraktıktan sonra birer kahve içmek için Lara'da bir yere oturduk. Size şimdi manzarayı da göstereceğim. Manzara çok güzel. Gerçekten Antalya Türkiye'nin en güzel şehri. Ya birden fazla şehir gerçekten gezdim. Sadece doğu tarafına çok gitmedim. Hatta hiç gitmedim. Kesinlikle en güzel şehri ya. Şöyle burada oturuyoruz. Birer kahve içtik. Alpişim gitti ama anahtarı duruyor. Bunu ben almıştım ona. Üzücü. Çiz biber. Her videoma sokuyorum canımı.
Ben de maç alsam ya. Ben de maç almalıyım.
Ben de maç alayım.
Herkese merhaba. En son hamburgercide video çekiyordum. Daha sonra oradan çıktık. Birkaç eksiğim vardı. Onları satın aldım. Kaş açıcı falan aldım. Onlar gerekiyordu. Daha sonra yol üstünde Finike'ye dönerken Ulupınar'a saptık. Biraz erik falan yedik. Orada erik ağaçlarında erikler olmuş. Birkaç tane onların tadına baktık. Daha sonra artık eve geldim. Hemen üstümü değiştirdim. Makyajımı falan sildim. Çünkü çok yorgunum. Ya o şekilde uyuyup kalacağım ya da eve gelir gelmez bunları halletmem gerekiyordu. Size de bir artık videomu kapatırken böyle son bir konuşma yapmak istedim. Kanalımı takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum.